Evvel zaman içinde, kalbur saman içinde, padişahların yaşadığı çok eski zamanlarda güzel bir bahçenin ortasındaki beyaz bir evde saçları altın sarısı renginde güzeller güzeli Başak adında genç kız annesiyle birlikte yaşıyormuş. Babaannesinden kalma kemik tarak ile her sabah sarı saçlarını bıkmadan, usanmadan saatlerce tararmış. Tarağın dişleri arasında kalan ve dökülen saçlarını tek tek toplar, bir mendilin içerisine koyar ve saklarmış. Beyaz evlerin olduğu bahçedeki çiçekler mis gibi kokar, herkes onlara hayranlıkla bakarmış. Genç kızın annesi çiçeklerle her gün ilgilenir, onları sular ve onlara sevgisini gösteren sözler söylermiş. Çiçeklerle uğraşmak o kadar kolay değilmiş. İlgi göstermez, onlara bakılmazsa hemen boyunlarını büker, küserlermiş. Genç kızın annesi her gün karanlık çöktüğünde çiçeklerin içerisinden seçtiği bir çiçeğin üzerine genç kızın sarı saçlarından bir tel koyar, ertesi sabah da o çiçek onlara bir altın verirmiş. Bu anne ve kızın arasında bir sırmış. Kimseye muhtaç olmadan yaşayıp gidiyorlarmış. Günlerden bir gün köşede duran kadının biri genç kızın annesini çiçekten altın alırken görmüş. Hayretler içerisinde kalarak "Gördüklerim doğru mu acaba?" diyerek hemen plan yapmaya başlamış. Üzerine eski, yırtık ve kirli bir elbise giyerek Başak ve annesinin yaşadığı eve gelmiş. Kapıyı çalmış. Genç kızın annesi kapıyı açtığında "Çok zor durumdayım. Birkaç gün sizde kalabilir miyim?" demiş ve yere yığılmış. Kadının bu halini gören Başak ve annesi haline çok acıyıp kadını eve alıp yatağa yatırmışlar. Merakla beklemeye başlamışlar. Kadın gözlerini açtığında bir bardak su istemiş. Başak suyu getirmiş. İçtikten sonra "Karnım çok aç" demiş. Genç kız ve annesi hemen kadına çorba yapıp bir güzel karnını doyurmuşlar. Kadın karnı doyduktan sonra ellerini açıp dualar etmiş onlara. Başak ve annesi kadının ettiği dualara o kadar sevinmişler ki ona artık burada kalabilmesi için ısrar etmeye başlamışlar. Kadın onların bu isteği karşısında "Olur, kalırım" demiş. Başak ve annesi kadının kötü niyetinden habersizlermiş. Artık birlikte yaşamaya başlamışlar. Aradan günler geçmiş. Kötü niyetli kadın planını uygulamaya başlayıp artık her gün Başak'ın saçlarını tarıyor, kimseye göstermeden de dökülen saçlarının bir kısmını saklıyormuş. Gece çiçeklerin üzerine kimseden habersiz aldığı saç tellerini koyup sabah olduğunda gidip altınları topluyormuş.
Bu böyle devam etmiş. Artık kadın bu durumdan sıkılmaya, ona zor gelmeye başlamış. Bir gece Başak uyurken kötü niyetli kadın makas eline almış ve bütün saçlarını kesivermiş Başak'ın. İşte o an kestiği bütün saçlar birer birer yılan olup kadın üzerine atlamışlar. Başak uyanıp durun demese yılanlar oracıkta kadını öldüreceklermiş. Kadın korkudan konuşamıyor, deli gibi oradan oraya koşturup duruyormuş. Günler geçmiş. Bir gün kötü niyetli kadın sokakta perişan bir halde otururken karşısına yaşlı bir adam gelmiş. Kadının gözlerinin içine bakarak bir zamanlar buralarda bir nalbant yaşardı. Herkes ona hürmet eder, çok severdi. Nalbant bir sabah çiçeğin altın verdiğini gördü. Gözünün önünden çil çil altınlar gitmiyordu. Uyku uyuyamaz, çalışamaz oldu. O günden sonra baktı eline, diline, kulağına hakim olamayacak her şeyini bırakıp oralardan çekip gitti. Bir daha da kimse ondan haber alamadı. Ben sana söyleyeyim nalbanta ne olduğunu. Artık padişahın sağ kolu vezir oldu. Eğer senin gibi kendini tutmasaydı şimdi nalbant da senin gibi perişan bir halde olacaktı demiş ve oradan uzaklaşmış. Yaşlı adam gittikten sonra kadın deli gibi bağırıp saçını başını yolmaya, oradan oraya koşmaya başlamış. Açgözlü olmanın, yalan söylemenin, kötü düşüncelere sahip olmanın cezasını çekmiş. Başak'ın saçları kısa sürede tekrar uzamış. Güzel çiçeklerin olduğu beyaz evlerinde annesiyle birlikte uzun yıllar mutlu olarak yaşamışlar. Onlar ermiş muradına, biz çıkalım tahtına, güller döşeyelim onların yollarına.